Herkese selamun aleyküm. Bugünkü konumuz, kendiniz evinizde arabadan az çok anlıyorsanız yapabilirsiniz. Bugünkü konumuz CLİO 4 1.5 DCİ'nin evde yağını suyunu değiştireceğiz. Ve bunu yaparken de sizlerle de paylaşmak istedik. Belki bir faydamız dokunmuş olur. Şimdi biz bugün aracın yağını suyunu değiştireceğiz. Onun için bize gereken malzemeler şunlardır. Size gereken malzemeler. Şöyle bir şey lazım. Yağ filtresini rahatlıkla açabilmeniz için. Ondan sonra takım malzemeleri lazım. Bunu kullanabilmeniz için. Ondan sonra yağ deposunu açmak için de şunlardan bir anahtar lazım bize. 8'lik ve 10'luk ikisinden biri. Ondan sonra şöyle bir, gördüğünüz gibi çok temiz değil. Çünkü bunu kullandık daha önce. Böyle bir bidon lazım, leğen lazım, kap lazım. Her neyse ismi. İçine rahatlıkla yağ boşaltabilirsiniz. Ondan sonra başka bir yere de boşaltabilirsiniz ki evinizi, ya da çevreyi kirletmemek için böyle bir alet şart. Ondan sonra şunun gibi bir ayak lazım. Bu da sizin güvenliğiniz için, siz altta çalışırken araba üzerinize düşmesin diye. Başlamadan önce şu akü kapağını sökmeniz lazım. Çünkü niye? Şu havalandırma hortumunu çıkartalım. Şöyle çok basit yamultabiliyorsunuz, yani kaydırabilirsiniz. Şurada bizim yağ filtremiz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi onun için şu aletimizi takacağız buraya. Hortumlara zarar vermeden. Şimdi ondan sonra rahat çalışabilmek için şöyle uzun bir şey lazım. Uzatıcı gibi. Ondan sonra anahtarımızı takacağız. Gevşettik. Gevşettikten sonra malzememizi takarız. Şimdi elle deneyeceğiz. Nasılmış? Güzel. Şimdi bu böyle kalsın. Altına gireceğiz. Altını açacağım. Çünkü yağ döküldüğü zaman o aşağıdaki plastiğin üzerine düşüp de kirletmesin. Altına leğenimizi koyarız. Ona göre yağ damlasın oraya.
Yanına gel. Tam da yazın boyunda ha. Vallahi billahi şuna bak. Bunları şu köşeye koyalım. Sürpriz oldu. Bizim hiç anahtarlarımız bunu açmadı. Şu yağ deposunu. O yüzden gittik bunu aldık. Şöyle yakında göstereyim size. Böyle bir şey olmadan şu Renault'ların yağ deposunu açmak biraz ölüm. Şimdi açalım. Gördüğünüz gibi gevşettik. Şimdi bidonumuzu alacağız böyle. Yağ döktürmeden yere. Gördüğünüz gibi içindeki bütün yağ boşalması için altındaki aletlerimizi gördüğünüz gibi <clears throat> bunları söküyoruz. İçinde ne kadar yağ varsa hepsi boşalsın diye. Yoksa kalır. Gördüğünüz gibi damlalar kesildi. Şimdi filtreyi yerinden alacağız. Bundan sonra önce bir yağ kapağımızı açalım. Yağ rahat boşalsın. Şöyle bir peçeteyle de altına koyalım. Filtreyi söktüğümüzde şöyle içine doğru kaldırın ki yağ boşalmasın. Bu da bizim yeni filtremiz. Bunu yerine takacağız. Elle sıkabildiğimizce sıkalım. Bak bu kadar fazla sıkamıyoruz. Şimdi anahtarla deneyeceğiz. Filtremizi güzel sıkmamız lazım.
Şunu alttan sökmek için şu vidadan iki tane, biri sağda biri solda. Bunları çıkartıyorsunuz. Ondan sonra sadece şu vidalar var. Ortada, yanlarda ve iki arkada şundan var. Bunları da söküyorsunuz. Ondan sonra kendiliğinden sökülüyor. Şimdi bunu yerine takacağız. Arabamızı indireceğiz nivoya gelmesi için. Ondan sonra yağımızı dolduracağız ve nivosunu kontrol edeceğiz. Aracımızı düzeltelim. Şimdi aracımızı bir çalıştıracağız. Aracımızı çalıştırdık. Aracımızın yağı şimdi iyi diyor. Zaten şurada yazıyor, minimum ve maksimum yazıyor. Ortalarda oldu mu yeterlidir. Maksimum olmasına gerek yok. Yani bunun nivosu ortasıdır. Şimdi arabayı bir daha çalıştıralım. Biraz çalışsın. Gördüğünüz gibi işlem bu kadar. Çok da zor değil. İmkansız bir şey değil. Eğer arabadan az çok anlıyorsanız bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi her şeyi yerine taktık. Hortumları, akümüzün kapağını taktık. Yani çok basit. Araba biraz çalışsın, kendine gelsin. Bakıp hortumuna bakarız. Nivosu eğer eksikse yağ dolduracağız. Eğer nivosu normalse zaten gerek yok. Dediğimiz gibi biz fazla doldurmadık. Her zaman en az 2 litre yağ bırakmanız lazım. En az 2 litre. 5 litre yağ aldık dizel. Eksikse üstüne tekrardan eklemek kolay. Ama fazlaysa o biraz zor. Fazla olmasın, eksik olsun, doldurması basittir. Gördüğünüz gibi bugünkü videonun da böyle sonuna geldik. Dediğim gibi aracınızın nivosuna iyi baktırın. Zaten böyle bir aracınız varsa da içeride size söylüyordur. Nivosu eksikse ya da bir şeyse araba size uyarı verir. Ona göre ekleme yaparsınız. Şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kapat.